Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için çok multi-function items yani Türkçe çeviri olarak çok yönlü itemler modunu göstereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. Sandığın içinde çalışma masasının içinde üreteceğimiz eşyalar var, onları tek tek alıp craftlayacağız. Şu an elimdekini hem kürek hem kazma hem çapa, balta ve kılıç olarak kullanabiliyoruz. Şimdi test zamanı netherite olanı da yapacaktım da, onun için farklı itemler gerekiyordu, ben de yapmadım, ilk demirden başlayalım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu mod ile kendi kanalınıza çeşit çeşit video paylaşabilir veya kendinizin survival serisinde kullanabilirsiniz. Biye abone olmayı unutmayın.